İstanbul Sultangazi'de yirmi yaşındaki genç ruhsatsız silahını sakladığı için annesiyle tartıştı. Dakikalar sonra ise silah eline geçirdiği o silahla kırk beş yaşındaki kadını başından vurarak öldürdü. İşlediği cinayetin ardından kaçan anne katil evlat Sakarya'da gözaltına alındı.
Çocuğu çatı katından çığlık çığlığa bağırıyordu yani.
Önce silah sesi duyuldu, ardından feryatlar yükseldi. Gözü dönen evlat silahını sakladı diye annesini katletti.
Yeni cezaevinden çıkmıştı.
kırk beş yaşındaki Çiğdem Yılmaz İstanbul Sultangazi'de yaşıyordu. yirmi yaşındaki oğlunun dokuz suçtan kaydı vardı. Kasten yaralama suçundan cezaevindeydi. Bir buçuk ay önce tahliye oldu.
Cezaevinden kısa bir süre önce tahliye olan Azat Kınay ailesinin yaşadığı işte bu binadaki evlerine geldi. İddiaya göre gece saatlerinde önce kız kardeşiyle tartışmaya başladı. Annesi araya girince de bu kez öfkesini ona yöneltti.
Daha önce aile kavgaları oluyordu ama hani komşu diye, aile muhabbeti diye araya giremiyoruz çünkü. Ama bağırış çağrışları oluyordu aile içerisinde.
Tartışmaların sebebi de adeta suç makinesi Azat Yılmaz'ın silah taşımasıydı. Annesi silahını sakladığı için de tartışma büyüdü. Gözü dönen evlat annesini başından vurarak öldürdü.
Kapkaç olayı zannettim. Ben dedim hani dışarı çıkayım müdahale edeyim diye. Elbiselerimi giyene kadar köşeden çocuk kayboldu. Vurdum vurdum diye bağırdı, kaçtı.
Annelerinin cansız bedenlerini gören çocukları feryat etmeye başladı. Olay yerine gelen yakınları sinir krizi geçirdi. Hayatını kaybeden kadının cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Sultangazi Asayiş Büro Amirliği ekipleri kaçan saldırganın peşine düştü. İzine Sakarya'da rastladı. Gözaltına alınarak İstanbul'a getirilen şüpheli işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilecek.